Fenerbahçe'den Süper Lig'i sallayacak transfer. Angel Di Maria. Son dakika Fenerbahçe transfer haberleri, bu sezon kadrosuna Edin Dzeko, Dusan Tadic, Leonardo Bonucci ve Fred gibi süper yıldızları katan Fenerbahçe'den çok konuşulacak bir transfer hamlesi geldi. Benfica forması giyen Angel Di Maria'yı takıma kazandırmak için kolları sıvayan Sarı Lacivertlilerin Arjantinli yıldıza önereceği sözleşme süresi belli oldu. İşte detaylar. Şu anda Fred, Dzeko, Bonucci ve Tadic gibi süperstarlara sahip olan Sarı Lacivertliler, bu isimlerin yanına bir yenisini daha eklemek istiyor. O da Arjantinli süperstar Angel Di Maria. otuz altı yaşındaki oyuncu için Sarı Lacivertli yönetimin nabız yoklaması yaptığı ortaya çıktı. bir artı bir yıllık sözleşme. Geçen sezonun başında Juventus'tan Benfica'ya transfer olan ve bir artı bir yıllık sözleşme imzalayan Tangocu, Portekiz ekibinden beklediği haberi alamadı. Benfica'nın yaşından dolayı opsiyonunu kullanmayı düşünmediği Portekiz basınında yer alan Di Maria, ülkesi Arjantin'e de dönmek istemiyor. Avrupa'da yoluna devam etme arzusu içinde olan otuz altı yaşındaki sağ kanada Fenerbahçe'nin bir artı bir yıllık kontrat önereceği gelen bilgiler arasında. Sezon başından bu yana Benfica formasıyla Liga Portugal, Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi, Allianz Cup, Taça de Portugal ve Supertaça'da kırk altı maça çıkan Di Maria, on altı gol, on beş asistlik performans ortaya koydu.